Fazilet, doğruluk hasletleriyle vücudunun bütün kötülüklerini ifna edip tamamen huzura kabule şayan temizliğe varanlar. Şah damarından insana yakın olan ve Nur-u Resulullah penceresinden ancak ve mahiyeti anlaşılabilen hakkı göreceklerdir diyor. Vücudun kalbinin içinde Nuru Resulullah'ın penceresi var. O pencereye yanaşmak için vücuhun yevmeizin nabasıra olmak lazım. Bu dediğim temizlikleri yapacaksın. Camiye bile girerken ayaklarımızı yıkıyoruz, temizliyoruz. Evine bile girerken ayakkabını çıkarıyoruz. He, o pencere buğulandı mı, gel açar dışarıda soytarı seyredeceksin. Ha bu gözlük buğulandı mı mendille yapıyorum da sen Nur-u Muhammedi'nin sallallahu aleyhi ve sellem penceresinden böyle ben göreceğim. Gözünü yum, fareyi bile göremez insan. Bazı soytarı şeyler vardır, şeylik yapar. Murakabeye dalar, ha görüyorum. Hiçbir şey göremez o. Burnunun deliğini bile göremez. <clears throat> Maden nasıl yüzlerce ameliyelerden geçtikten sonra aziz cemaat içinde bulunan altın cevherin elle tutulur, gözle görülür hale gelir. Yakarsın onu, altını göremezsin madende. Gözle görebilmek için 80 türlü ameliyeden geçer. Bize bizden yakın olan hakkı o zaman anlayacak. O zaman müşahede imkanına malik olabileceğiz. Bu temizliği yaparsa. Bana şah damarımdan daha yakın. Ha, yakın tut da. Yoo, kolay değil. Gözün çapaklanıyor da şöyle göremiyorsun. Ha ben gözlüğü çıkardım mı hepinizi bulut karanlık görüyor. Kolay mı o pencereden bak? En basiti oğlum. Şu pencerenin camı olmasın. Önünde de şey olmasın. Seni şuraya çıkarayım. Şöyle tutarsın yanına aşağıya bakarsın. Ha ben şunun üzerine çıkar tek ayak dururum diye. Bunu 15.000 metre yukarı çıkarsın. İnsan hemen yere bakamaz. İşte o pencerede öyledir oğlum. O pencerede öyledir. Yanaşıyorsun, senden sana yakın olana yanaşıyorsun.
Bu ceset perde olduğundan nasıl ki altına karışmış toprak altının görünmesine mani ise cesetteki pislikler de o pencerenin görünmesine mani. Bu idrak ve görmeye vücut müsait değildir. Göz güneşe bakamadığı gibi vücud ile olduğumuzda hakkı görmeye tahammülümüz yoktur. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّي اَرْنِي أَنْظُرْ اِلَيْكَ. Beni göremezsin ya Musa. وَلَاكِنْ أَنْظُرْ اِلَى الْجَبَلِ فَاِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِ. Bak cebele, cebel yerinde durursa görürsün. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبِّهِ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا. Ve Allah nurundan bir hüzmecik cebel vermiş. Musa da hemen düşmüş başlamış. O pencereden seyretmek oğlum, insanı çıldırtırır, yok eder, yakar. Yakmamak için maşası var. Maşa ne? Temizlik. Bak şununa şu insan yaptı bunu. Şunun ben arasına bir küçücük sigara kağıdı koysam cereyan geçmez, işlemez. İçimizde ne kadar pislikler var. Efendim ben temizim, hepimiz temiziz Allah'a şükür. Ama bilmeden yaptığımız hatalar var. Bugünkü dünyada ne kadar şey edersen et, akşama 75 kuruşa aldığımız ekmeğin içinde kim bilir ne kadar haram var. Öküzünün hakkını verdi mi, değirmenci aldığı adama hakkını verdi mi, herif abdestli mi yoğurdu. Bugün bir avuç ekmek, bir oyunla yemek yemek helal bakımından buradan Çukurhisar'a kadar yer altından tünel açmaktan güçlüdür oğlum. Cenab-ı Peygamber buyuruyor bir hadisinde, diyor ki kıtlık oldu mu diyor. Kıtlık nasıl? Eski kıtlıklar olmaz oğlum. Hani peksimet yerdik, harbi umumiydi ekmek. Kıtlık şudur. 100 paraya aldığımız ekmek 75 kuruş. 10 paraya aldığımız yumurta uzak bir şey değil, 55 kuruş. Şu şöyle, işte ha kıtlık. Senin var da alıyorsun, benim yok alamıyorum. 13 lira et vereceğim. Nasıl alacaksın? İşte kıtlık bu.
Allah'a kazancının zekatı verilmedi mi Cenab-ı Peygamber diyor, kıtlık baş gösterir. Hastalık, veba, taun. Veba, taun yok ama tansiyon illeti var, kanser var, sinir hastalığı var, şeker hastalığı var, taun gibi. Zina fazlalaştı mı dünyada Cenab-ı Allah'ın illetleri taun, veba, hastalıklar demektir burada. Aha ortada. Gel de helal lokma yağım hadi. Hadi bakayım. Ama çamurlu suyu filtre eden aletler vardır oğlum ha. Çamurlu suyu korsun. Altından gözyaşı gibi çıkar. Haram olduğunu bildiğin halde değil de bilmediğin halde gelen haramı hep secdeye başını koyanlar da bir filtre vardır. O kadar korkmayın, o temizler onu. O filtre. Ama o filtre nedir? Ya ama yok söylemem onu. Biliyor mu? Vallahi biliyorum, billahi biliyorum. Ama söylemem. Söyledi mi? O filtre var diye ver haram ye. Ondan sonra benim başıma bela. Yok öyle iş. Neyse filtre var. <clears throat> O halde bizimle Cenab-ı Allah arasında bize bizden yakın olan Allah'ı göremiyoruz. Bir arasında bir şey var. Bir şey var arasında o halde. Aha burayı göre elini yum koy gözüne, göremiyorsun beni. Çünkü gözünle benim arasında elin var. O halde bize bizden yakın olan, çok dikkat edin cemaat, lakırdıya sığmıyor bu. Bize bizden yakın olan Cenab-ı Allah'ı göremiyoruz. Vucuhun yevmeizin basiratun ilâ rabbihâ nâzıra. Arada ne var? Arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var. Muhammed var. Allahümme salli ala Muhammed. O halde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi memnun edeceksin.